Arkadaşlar çok şükür uzun bir aradan sonra bu güzelliğe geri döndüm. Peki neden böyle bir ara verdim? Şöyle biraz zorunlu oldu. Tatiller, tatil sonrası bir hastalık. Ama nasıl bir hastalıksa bitmiyor. Biri başlıyor, biri başkası başlıyor, bitiyor işte başkası başlıyor filan derken ciddi bir rahatsızlık dönemi geçirdim. Ben size hastayken bile en az 2-3 kilometre koşun demiştim ama yani büyük konuşmuşum. Arkadaşlar muhtemelen Delta varyantına yakalandım. Yani böyle 15 gün falan kendime gelemedim. Yani boğazımdan su geçmedi. Yemek yiyemedim. Ateş, ağrı, müthiş bir halsizlik. Yani kendimi çok kötü hissettim işin açıkçası. Uzun bir aradan sonra, nabzımı da çok iyi bir noktaya getirdikten sonra ilk defa bugün koşmayı başardım. Fakat nabzı eski haline getirmek için biraz sıkı idman yapmam lazım. Haliyle bu 10-15 gün biraz kendime dikkat edeceğim. Ve Frig Ultra'ya koşmayı düşünüyorum. 22 ya da 54 hangisi olur bilmiyorum. Şimdi bir idmanları tamamlayacağım. İnşallah 54'ü koşarsam İstanbul Maratonu'nda 3.15 hedefimi daha önce söylemiştim. Onu tutturabilmem daha kolay olacak diye tahmin ediyorum. Şimdi bugünkü koşumun uzun zaman sonra yaptığım koşunun, bakın şöyle göstereyim. Yavaş gidiyor. Çok hızlı bir tempoda değilim. 1 saat 50 dakikadır koşuyorum. Efendime söyleyeyim neredeyim? 18 kilometre 15. Yani 150. metredeyim. Şimdi bunu 20'ye tamamlayıp bitireceğim. Ondan sonra eve gideceğim. Tekrar görüşürüz. Koşu bittikten sonra tekrardan bir video ekleyeceğim sonra. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, koşumu bitirdim. Yavaş bir koşu oldu. 1500 kalori yaktık. Bakın şurada daha önce yaptığım çekimlerde gördüğünüz bir kulübe vardı. Şu benim araba zaten biliyorsunuz. Oraya park ediyorum. Bu kulübe arkadaşlar buraya alındı. Çok güzel oldu. Daha ferah, daha geniş bir noktaya geldi. Peki neden böyle bir şey yapıldı? Çünkü biliyorsunuz Kurtuluş Savaşı'nın başlayacağı günlere yaklaşıyoruz artık. 25 Ağustos'tan başlayacak. 26 Ağustos diyerekten gidecek. Yakında burada kutlamalar olacak. Onun için buraya böyle bir hazırlık yaptılar. Daha güzel oldu. İnşallah akşam başlayıp sabaha kadar sürecek olan yürüyüşe siz de katılabilirsiniz. Ben o gün koşmayı düşünüyorum. Yani Şuhut'tan zirveye doğru koşabilirim diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum, bakacağım. Yalnız bacaklar koşmayı unutmuş arkadaşlar. 20 kilometre yaptım.
Oh, 2 saat 3 dakika sürdü. Yaklaşık 400 metre yükseklik kazandım. 1750 rakımda. Zor bir koşu. Ah, eski gücüme, yani bıraktığım andaki koşu kabiliyetime inşallah bir hafta 10 güne kavuşacağım. Önümüzdeki hafta pazar günü Eskişehir'de bir yarım maraton var. Benim için hedef bir yarış değil, eğlencesine gideceğim. Kaçta tamamlarım bilmiyorum. Lay lay lom. Hem kendime bir tatil, 3 günlük şeyde. Ama asıl şimdiki ilk hedefim, yakın zamandaki ilk hedefim Frig Ultra'da kendimi iyi hissedersem 54 koşmayı düşünüyorum. Yok, kendimi iyi hissetmezsem 22 koşacağım. Büyük konuşmak istemiyorum. Biliyorsunuz daha önce büyük konuştum. Hasta olsanız da işte spor yapın dedim. İşte ne bileyim her gün koşun falan dedim. Yapılabilecekken bir şeyi yapamaz hale geldim. Sanırım orada hata yaptım. Ama her gün koşmak lazım. Yine söylüyorum. Yani eğer hasta değilsen tamam, hastalıkları çıkaralım. Ciddi bir de hayatında bir problem çıkmadıysa, yani işini etkileyecek, aileni etkileyecek, sosyal anlamda seni geride bırakacak bir şey de olmadıysa arkadaş koşuyu bırakma. Ah, bacaklarım mahvoldu. Gerçekten 20 kilometre koştum ama beni yordu. Toparlayacağım kendimi. İstanbul Maratonu 3.15 hedefim hala devam ediyor. Herhalde 2,5 ay falan kaldı. Önce Frig Ultra'yı halledelim. Ondan sonra gerisine bakacağız. Bugünlük bu kadar. 20 kilometre uzun bir aradan sonra bacaklarım et kese kese koşmaya başardım. Hepinize sağlıklı ve spor dolu günler dilerim. Bay bay.